Babaanne, sen ne vakit geldin?
Bu suratın hali ne?
İyi değilim.
Sebep?
Kocama kız istedim yani. Şimdi de kınasından geliyorum. Yetmez mi?
Kes.
Kes gönül. Sineye çek gönül. Sabırlı ol gönül. Çünkü intikam alacağız değil mi babaanne? Hayatımızın tek amacı bu. Ah pardon, senin amacın. Biz de senin kuklaların.
Bu tokadı sakın unutma torunum. 27 sene oğlumun gelinimin intikamı için bekledim ben. Kanımsın, canımsın ama önüme çıkan kimmiş bakma.
Bilmiyorsun babaanne. Miran o kıza nasıl bakıyor görmedin. O gülmeyen yüzü Reyyan'ın yanında nasıl gülüyor bilmiyorsun.
Biliyorum, anan arayıp söyledi.
Söyledi. O kızı aldığı halhalı takarken önünde nasıl diz çöktüğünü de söyledi mi? Ellerinin nasıl titrediğini, ona bakarken eriyip gittiğini de söyledi mi? Miran o kıza vurgun babaanne, vuruldu.
Ben ne sana inanırım ne de anana. Ben yalnız kendime inanırım. Miran'ı ben büyüttüm, ben yetiştirdim. Benim Aslan Bey torunum öyle şey yapmaz. Kapa bu lafı, bir daha da açma.
Babaanne.
Gönül sen benim torunumsun. Seni ziyan ettirmem. Tek bir gün daha bağrına taş basıp bekleyeceksin. Seni Miran'a ben almadım mı? Miran'ı buraya ben yollamadım mı? Sen benim verdiğim sözden geri kaldığımı gördün mü hiç? Topla kendini. Ben demedikçe hiçbir şey değişmeyecek. Önce intikam alınacak, sonra Miran senin koynuna girecek.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.